Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Evet, girişi bu sefer bu ekranda yapmak istedim. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz dün bir e, LUNC Telegram kanalı kurmuştum. Dedim ki artık bizim de toplulukta bir e, söz sahibi olmamız gerekiyor. Bir topluluk oluşturalım, sohbetler gerçekleştirelim. Dün itibariyle arkadaşlar tam yirmi dört saat içerisinde yüz beş kişi e, grubumuza katıldı. yüz beş kişi arkadaşlar. Çok güzel sohbetler ediyoruz. Ee, eğer ki Telegram kanalımıza katılmak isteyen kardeşlerimiz LUNC Dünyamız yazıp aramıza katılabilirsiniz. Herkese sohbet açık kardeşlerim. Sohbetlerimize katılabilirsiniz. Dediğim gibi e, isterseniz Telegram'dan LUNC Dünyamız yazıp Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar bu videonun açıklama kısmında Telegram kanalımızın linkini paylaşacağım. Yorumlar kısmında da paylaşacağım. Bizimle birlikte sohbetlere dahil olmak isteyen kardeşlerimiz gelebilir dediğim gibi. Şimdi dostlarım geçelim Lunc'a. LUNC üç gündür arkadaşlar, üç gündür aralıksız bakın bir, iki tepeleri görüyorsunuz, bir, iki ve üç. Burada biraz cılız kaldı ama yine sabah saatlerinde arkadaşlar artış gerçekleşiyor. Gün içerisinde de yeniden geri çekilmeler gerçekleşiyor. Şimdi bugünün sabah haberlerinde arkadaşlar, yani tam olarak resmiliğini kanıtlayamadım ama Coinbase galiba Lunc'la alakalı bir tweet atıp silmiş. Onun akabinde bir artış gerçekleşmiş, sonrasında da bir geri çekilme yaşanıyor. Şimdi dostlar Coinbase'e inanılmaz şekilde bir e, yani baskı var. Ama Coinbase öyle bir e, hani tutum sergiliyor ki e, Lunc'la alakalı ne bir tweet atıyor, Lunc'la alakalı ne bir açıklama yapıyor. Yani tamamen hem topluluğu hem yatırımcıları hem de kendilerine seslenilenleri görmezden geliyor, vurdum duymaz şeklinde davranıyor. Yani niye böyle davranıyor ben de onu anlayabilmiş değilim açıkçası. Ama dediğim gibi LUNC yatırımcıları arkadaşlar Coinbase'i sıkıştırmaya devam ediyor. Eğer Coinbase bir listeleme gerçekleştirirse arkadaşlar ben açıkçası yüzde beş ile yüzde on arasında bir artış bekliyorum. Yani çoğu kardeşim şunu söylüyor, iki katı olur falan diyor ama ben bu kadar büyük e, hani e, hayalleri kurmak istemiyorum. O yüzden hani beş ile on, yüzde on arasında bir artış e, geleceğini düşünüyorum ki bunlar minimum yani. Ama ben dediğim gibi e, her zaman tahminlerimi aşağıda tutup yukarısı gelirse de e, bizim için sürpriz olur diye kendimi buna adapte etmiş durumdayım. Şimdi Coinbase listelemesi gelirse arkadaşlar inanılmaz yerlere gider e, LUNC. O yüzden şu anda Coinbase'e baskı devam ediyor dostlar. Şimdi şöyle stake konusu ve yakım konusunda da arkadaşlar size biraz bilgi vereyim. Şimdi dostlar stake'i yine söyleyeyim. Stake arkadaşlar e, piyasadan çekilen LUNC adedi e, demek oluyor. Yani soğuk cüzdanlara atıyorsunuz, trade'den alsattan çekiyorsunuz ve piyasadaki LUNC arzını düşürüyorsunuz. O yüzden dostlar stake'ler çok önemli. Stake edilmek çok önemli. Stake etmek ne demek? E, elinizdeki coinleri stake ediyorsunuz. Yani soğuk cüzdan gibi bir yere atıyorsunuz ve bunun karşılığında da aylık hediyeler alıyorsunuz. Stake edilmek budur.
E, altı trilyon sekiz yüz doksan iki milyar sekiz yüz yirmi sekiz milyon diye gidiyor arkadaşlar. altı nokta dokuz trilyona yakın bir arz. Şu anda da stake edilen miktar altı yüz yetmiş bir milyar arkadaşlar. Neredeyse yüzde onu, yüzde dokuz nokta yetmiş dördü şu anda soğuk cüzdanlara atılmış ve stake edilmiş durumda. Yani piyasadan Lunc'un çekildiği anlamına geliyor. Şimdi yakımlarla alakalı arkadaşlar şöyle bir yenileyelim. Yakımlarla alakalı şu yakım ekranı. Burada arkadaşlar yakımlar e, sıralı olarak gerçekleşiyor. Şuradaki büyük mum e, pazartesi günü Binance'in açıklamış olduğu beş nokta altı milyarlık yakım arkadaşlar. Ondan sonra böyle sert oldu. Ye-, muhtemelen e, pazartesi de aynı bu şekilde bir yakım grafiği gerçekleşecek. Bugün arkadaşlar toplam yetmiş iki milyon üç yüz kırk beş milyon, e, yetmiş iki milyon üç yüz kırk beş bin, e, lunc yakılmış. Şimdi gün gün baktığımızda ayın dördünde yüz altmış altı milyon, ayın beşinde yüz doksan dört milyon, ayın altısına yüz yetmiş beş milyon, ayın yedisine yüz altmış bir milyon ve bugün itibariyle de dediğim gibi yetmiş iki mi-, yetmiş iki milyon üç yüz kırk beş bin arkadaşlar yakım gerçekleşmiş. Şimdi dostlar, dünkü sizlere verdiğim önemli haberi biliyorsunuz. Do Kwon Laura Shin, e, bir podcast'ine cevap verdi. Podcast ne onu da söyleyeyim. Dün, e, podcast ne diye arkadaşlar bana yazmışlar. Onu açıklamamışım. Podcast arkadaşlar, e, bir görüntülü, e, ve canlı olarak konuşulabileceğiniz bir canlı yayın aracı podcast. O yüzden şimdi Laura Shin, e, Do Kwon'a bir, e, çağrıda bulundu. Do Kwon da hemen akabinde evet, e, podcast çağrını görüyorum ve bundan sonra, e, podcast'te arkadaşlar, e, konuşabiliriz diye bir cevap verdi Laura Shin'e. Laura Shin'in hesabını şu an takip etmeye başladım. Bakıyorum yani, e, açıkçası önemli bir haber şu an için yok. Lunc'la alakalı herhangi bir, e, paylaşımı da yok. Paylaşım da gerçekleştirmemiş. Ama kadın arkadaşlar Binance takip ediyor. Yani önemli bir gazeteci. Bu kim derseniz kripto anlamında haberler paylaşan ünlü bir gazeteci arkadaşlar ve Binance tarafından da takip ediliyor ve blockchain ağları da kadını çok ilgilendiriyor arkadaşlar. Blockchain ağlarını, e, araştıran ve bununla alakalı makaleler yazan ünlü bir kadın. Takip etmenize fayda var açıkçası. Güzel şeyler paylaşıyor. Ben biraz araştırdım. Şimdi dostlar Lunc yirmi dokuzda dolaşıyor hala. otuz bir direncini kırmamız gerekiyor. otuzdan sürekli dönüyor. otuz birin üstüne atması lazım kendini sağlam bir artış gerçekleşmesi için. Dediğim gibi otuzlarda otuz birde çok sağlam bir direnç. otuz biri kırarsak arkadaşlar kademeli olarak otuz üç, otuz altı ve kırkı görmek içten bile değil. Yani buralar dediğim gibi Lunc için çok önemli. Buralardan aşağıya salmaması lazım. Yine salıyor çıkıyor salıyor çıkıyor bir şeyler yapıyor kendince ama e, tabii ki hacimde arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın şu anda dokuz yüz kırk beş milyar dolar bir kripto para piyasası değeri var. dokuz yüz kırk beş milyar hala devam ediyor. Bitcoin piyasanın yüzde otuz altı, yüzde otuz dokuz nokta altısını, Ethereum ise yüzde on yedi nokta üçünü domine etmiş durumda. Piyasa hacminde yüzde on altı nokta altmışlık bir düşüş, piyasa değerinde de yüzde bir buçukluk bir düşüş var. Ama tabii ki arkadaşlar Bu Lunc için çok önemli değil bu istatistikler. Çünkü Lunc'un e, bir an kendini ileriye atması demek, e, çiçeklerimizin açması demek. Bu arada arkadaşlar videonun girişini e, söylemedim. Şimdi söyleyeyim. Lütfen sizlerden rica ediyorum, bu videolar sizler için. İzlediğiniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. E, sessiz seyircilerime sesleniyorum. Beğeni atan, kanala abone olan onlarca yüzlerce kardeşim var. Hepsine Allah razı olsun. Ama sessiz seyircilerime sesleniyorum. Lütfen arkadaşlar beğenilerinizi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videonun hemen sağ alt kısmında abone ol sekmesi var, görürsünüz. Oradan arkadaşlar kolaylıkla üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi Lunc dediğim gibi arkadaşlar e, buradan otuz birin kendi üstüne kendini atması gerekiyor. Yani ben açıkçası yarın söylediklerim şimdi yatırım tavsiyesi, yönlendirme veya sinyal niteliğinde bilgiler değil arkadaşlar. Ben yarın şimdi e, hemen e, Binance'ın açıklama arifesi olacağı için biliyorsunuz salı günü deniyor ama pazartesi akşama doğru bir açıklama gerçekleştirdi yakımla alakalı. Ben açıkçası Lunc'ta yarın biraz birazcık artışı bekliyorum. Çünkü e, Binance bakarsanız yarın bir sürpriz yapar, yirmi yirmi beş milyarlık bir e, Lunc yakımı gerçekleştirirse inanılmaz yerlere gidebilir. Yine artabilir arkadaşlar. O yüzden Lunc'taki e, şu anda haberler çok önemli. Olumsuz bir haber yok. Onu size söyleyeyim. Olumsuz haber olsaydı geri çekilme devam ederdi. Şu an geri çekilme devam etmiyor. Sağlam şekilde arkadaşlar olduğu yerde hem e, al, al, e, hem alışçılar hem satışçılar arkadaşlar bir e, alım satım savaşı yapıyor. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi arkadaşlar dün e, altmış üç kişi özel grubuma ekledim. Özel grubuma nasıl üye ekliyorum onu size söyleyeyim. Referansımla kayıt olup alsat yapan herkesi özel grubuma ekliyorum. Eğer daha önceden üyeliğiniz varsa da dostlarım e, yakın bir tanıdığınız adına da referansımla kayıt olup alsat yapabilirsiniz. Referans linkimi de hemen Telegram kanalımızın e, alt kısmında paylaşacağım. Yani bu videonun açıklama kısmında referans linkim de olacak. Referans linkimle kaydınızı oluşturur alsat yaparsanız gruba girebilirsiniz. Instagram hesabım, buradan benimle iletişime geçip gruba sizi alırım kardeşlerim. Bakın Telegram hesabımızı yine gösteriyorum. Lunc Dünyamız Telegram'da yazıp e, katılabilirsiniz aramıza. Ya da dostlarım e, bu videonun açıklama kısmında Telegram linkimizin kanalı o, e, linki olacak. O üstüne tıklayarak kanala katılabilirsiniz. Kardeşlerim buraya kadar geldiyseniz lütfen rica ediyorum çıkarken videoyu bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi sev- seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere dostlarım.